Evet, bir numara var. Ee, abi arkadaşım Ozan. Dur bakayım buradan. Abi arkadaşım Ozan yirmi bir yaşında ve bir kızı sikti. <laughs> Oğlum böyle açık açık yazmayın. Ve bir kızla beraber oldu demiş. Ee, abisinin öğrenmesinden çok korkuyor. Lütfen ee, bunu işletir misin demiş. Tabii ki. O zaman biz de hemen arayalım. Troll yeni banlarım. Ben zaten fark ediyorum ne olduğunu.
Alo.
Alo.
Efendim?
Ozan'la mı görüşüyorum?
Evet.
Tek misin sen?
Tekin de siz kimsiniz?
Ben Tekin.
Sen Tekin. Tanımıyorum siz, siz kimsiniz?
Si- siktiğin, siktiğin kızın abisiyim ben.
Çektiğim kızın... A-
Oğlum bana cevap verme!
Abi yok öyle bir şey ya.
Sen Burcu diye bir kızı sikmedin mi tuvalette? Arkadaşının iş yerinin tuvaletinde kızı sikmedin mi sen Burcu'yu?
Sen nasıl öğrendin bunu ya?
Ne demek nasıl öğrendin ulan? Siktin mi sikmedin mi? Sen beraber olmadın mı Burcu'yla? Oğlum bak yemin ediyorum var ya. Oğlum bak gelir sana demir sopayı sokarım. Sen yirmi bir yaşında değil misin?
Ya evet.
Sen bak ben ne yapıyorum birazdan. Sen sen Esen sen Esentepe Mahallesi'nde oturmuyor musun Sultan Gazi'de?
Abi yapma ya.
Ha?
Evet.
Oğlum senin senin var ya donuna kadar alırım bak beni çıldırtma.
Evet.
Sen Namık Kemal Üniversitesi'nde okumadın mı? Ha?
Evet abi.
Burcu'yu da oradan tanımadın mı?
Evet.
Liseyi de Küçükköy'de okudun sen. Bak ben sana ben sana ben sana ben sana şöyle söylüyorum bak.
Evet abi. Sen nereden öğrendin bunları ya?
Ben sana şöyle söylüyorum. Seni var ya, seni var ya kızgın sopayla döverim.
Ya abi, abi yap.
Oğlum bak ben evine geliyorum ha. Ben evine geliyorum ha.
Abi yapma.
Ben evine geliyorum ha. Oğlum yemin ediyorum seni kat...
Abi.
Sen var ya.
Ya yapma lütfen.
Ulan ne demek yapma lan, kıza nasıl birlikte olursun? Utanmıyor musun oğlum, on sekiz yaşında kız? Seni var ya, oğlum senin götüne şop sokacağım. Ben demir sopayı kafanda kıracağım bak. Ben demir sopayı kafanda kırmazsam benim adım da Tekin değil. Ulan var ya, seni kafanda... Sen neredesin şu an? Sen neredesin?
Evdeyim abi.
Sen neredesin?
Evde.
Geliyorum ulan. Geliyorum. Sen Sultan Gazi'desin değil mi şu an?
Abi gelme ya. Evet de gelme abi ya. Babam öğrenirse çok kötü yapar ben abi gel.
Oğlum var ya bak sana söylüyorum. Sana yemin ederim senin o bacaklarını kıracağım. Sen götünün üstüne oturamayacaksın. Sen götünün üstüne oturamayacaksın. Beyler ne diyeyim, söyleyin söyleyin.
Ya abi. Abi ne istersen yaparım da gelme.
Oğlum bak. Sen, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kız hamile ulan, kız hamile. Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Sen ya bu kızla evleneceksin ya ben seni öldüreceğim. Ya bu namus temizlenecek ya da ben seni temizleyeceğim.
Ya ne demek?
Ha? Evleneceksiniz. Ben seni sikeceğim ya da. Eğer sen bununla evlenmezsen ben seni sikeceğim.
Abi nasıl evleneyim ya?
Oğlum ben aşiret çocuğuyum, aşiret. Ben aşiret çocuğuyum. Elimi sıcak suya bandırıp var ya, ben elimi sıcak suya bandırıp yüzüne vuracağım. Kızgın suyla. Ben mahalleyi de topluyorum ha, geleceğim seni var ya. Seni var ya öyle bir döveceğim ki. Seni öyle bir döveceğim ki seni dağlara taşlara süreceğim. Sen çık çık çık. Kapının önündeki bakkala gelsen. Ben geleceğim oraya ha.
Bakkala kadar bile.
Ben var ya ben geleceğim. Ben geleceğim ha. Seni var ya sülalen gelse benim elimden kurtaramayacak.
Ben ona dedim ama dedim kullanalım dedim, korulalım dedim, istemedi. Benim suçum değil ki onun kullanması.
Oğlum ne demek sen on sekiz yaşında bir kızla nasıl beraber olursun? Sen kaç yaşındasın? yirmi bir yaşındasın sen. Seni var ya herkesin ortasında asarım ha. Sen var ya patates sıçarsın ha, patates. Senin sikini kesip eline vereceğim. Götüne roket atacağım, roket. Sen var ya bak ben senin ailene de söyleyeceğim. Senin baban da bilecek. Senin amcanlar da bilecek. Senin annenler, senin bütün sülalen, senin ne halt yediğini. Kız hamile ha. Ben sana söylüyorum ha. Seni ben şikayet edeceğim, hapse vereceğim ha.
Sen nasıl öğrendin bunu? Benim yaptığımı nereden öğrendin?
Kız geldi bana her şeyi itiraf etti. Ağlıyor. Ben hamileyim diye. Seni var ya bak.
Al, aldıralım abi, aldıralım.
Ulan ne demek oldun oğlum?
Aldıralım. Ben evlenirim.
Oğlum kızı da seni de vuracağım.
Ya.
Kızı da seni de vuracağım ha. Ben seni var ya, ben seni sakat bırakacağım, sakat. Sen yanlış düşünüyorsun. Ben seni sakat, seni var ya oğlum Esentepe'ye rezil edeceğim. Seni çırılçıplak döveceğim mahallede. Ağlıyor musun sen bir de?
Nasıl ağlamayayım abi ya?
Ben bekle kızla geliyorum ha. Seni var ya sikeceğim oğlum. Seni var ya, seni var ya.
Abi önüne gelme ya. Ben başka bir yere gideyim, oraya gel.
Ulan sen bana mı kop sen beni mi koparıyorsun? Ha?
Abi evin önüne gelme ya.
Bana duygu sömürüsü yapma ulan, bana duygu sömürüsü yapma. Sen kime duygu sömürüsü yapıyorsun? Sen bu kızla evleneceksin ha. Sen bu... Ulan vallahi götüne var ya. Ben götüne kızgın ya. Ulan ben... sen dur ya. Sen dur bekle. Sen neredesin şimdi?
Evdeyim abi.
Sen... Sen bana babanın telefonunu ver, ben babanı arayacağım.
Abi ezberimde yok ki de.
Ne demek ezberimde yok lan? Telefon rehberinde yok mu? Bana yalan söyleme ha.
Abi yap.
Bak bana yalan söyleme ha.
Abi yapma.
Ben sana, ben sana var ya, ben sana bunun hesabını soracağım. Ben sana bunun hesabını soracağım ve seni var ya, seni öyle bir vuracağım ki, seni var ya, seni çırılçıplak vuracağım ha.
Abi yapma ya.
Sen var ya, bak sen, ulan, sen dur, sen dur, sen demek var ya, bir dakika bir dakika be, bekle ben. Benim var ya diğer kardeşlerimle beraber hepsini, bak ben, ben diğer kardeşlerimle beraber hepsini, hepsini örgütleyeceğim. Seni dayak manyağı edeceğim. Seni dayak manyağı edeceğim. Seni dayak manyağı edeceğim, dayak.
Yap. Ya. Abi yapma lütfen ya.
Seni var ya bak seni bana ağlama. Bana karı gibi ağlama. Sen ya o kızla evleneceksin ya da benim dayağımı yiyeceksin. Seni kurşun manyağı edeceğim.
Ya beni evleneceksin diyorsun, ben babama gideceğim.
Seni, seni var ya bak seni, seni kurşun manyağı edeceğim ha.
Nasıl evleneceğim ben onunla?
Seni kurşun manyağı edeceğim ha. Seni eskort yapacağım. Sen dur. Senin Burak diye bir arkadaşın var mı?
Var abi.
Burak diye bir arkadaşın beni aradı, dedi ki abi al bu çocuğu bir canlı yayında telefon şakası yap dedi. <laughs>
Ya.
Biz de seni aradık ve şu an canlı yayında bir telefon şakası yapıyoruz.
Ya abi var ya.
<laughs> Oğlum niye ağlıyorsun?
Ben onu, onu ben yakalamayayım onu.
<laughs> Niye ağlıyorsun oğlum?
Abi nereden mi? Sen kimsin abi?
<laughs> Ne?
Sen kimsin?
Halil, Halil Söyletmez.
Yok artık.
<laughs>
Ya yok artık ya.
Bak bu <laughs> Yuna'dan şu an faal olarak iki bin beş yüz kişi seni izliyor.
YouNow'dan yapıyorsun değil mi bana sakın? Ha siktir.
<laughs>
Ben o kadar güldüm güldüm başım.
O Burak'ı ben yakalamayayım. Yarın yanına gidiyorum onun. Yarın yanına gidiyorum.
Oh yes. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sen de abicim, görüşürüz, iyi yayınlar.
Haydi bay bay. <laughs> Burak özür dilerim. Ee, vermek zorunda kaldım, birden ağzımdan çıktı. Çok özür diliyorum. Vermeyecektim ama maalesef vermek zorunda kaldım. Maalesef. Beni, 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 beni affet. Ay ay. Şimdi